Haftanın yantrası şaman koruma yantra. Korkularınızla baş etmekte zorlanıyorsanız, sizi korkularınızla imtihan edenlerle zorluklar sürekli tekrar ediyorsa, her türlü korkunuzun alt edilmesi için şaman yantranın güçlü etkileri sizlerle olsun. Haftanın kristali ise ametist. Ametistin enerjisi yüksek bir farkındalık, uyanıklık hali ve yüksek bilincin doğru seçimlerini hayatlarınıza taşısın. Aldım, kabul ettim, evet, evet, evet yazalım yorumlara. Özellikle hafta boyunca işle ilgili noktalarda hızlı kararlar alabilmek, uygulayabilmek, 12'sinde Merkür durağan seyrinden önce işlerimizi derleyip toplayıp yoluna sokmak gayretimiz olsun. İlişkilerde ise güçlü başlangıçlar, olumlu enerjiler her birimizi karşılamakta. Burçlara etkileri ise tabii ki YouTube Astrodeha'da sizlerle. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu koç olanlar, gökyüzü bu hafta işle ilgili konularda başvurularınızın kabul edileceği olumlu etkileri getiriyor sizlere. İşle ilgili noktalarda yapmak istediğiniz değişiklikler, aktivitelerle ilgili haftanın ilk gününden itibaren şanslı enerjiler söz konusu. Reklam, tanıtım, organizasyonlar ve kendinizle ilgili talepler için özellikle Merkür günü olan çarşambayı iyi değerlendirin. Finansal konularda ise olumlu haberlerle sevineceğiniz, gelen ödemelerle yapmak istediğiniz yatırım planlarına odaklanabileceğiniz etkiler söz konusu. Sağlığınızla ilgili konularda ise şifa sizden yana. Diyete başlamak, tıbbi ve estetik müdahalelerle ilgili konularda yapmak istediklerinize odaklanmak, istediğiniz sonuçları alacağınız güçlü enerjileri hayatınıza taşıyacak. Öğrenci koçlar, sizler de bu hafta eğitiminizle ilgili önemli kararlar alabilir, aileniz ve öğretmenlerinizin desteğini almayı başarabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise duygusal gelgitleriniz, sağlıklı kararlar vermenizin önünde gölgeler, engeller oluşturabilir. Bu yüzden sonrasında pişman olabileceğiniz her türlü karara yatkın olduğunuzu bilmeli, otokontrolü elden bırakmadan hareket etmelisiniz. Hafta boyunca kırıp dökmeden, yanlış ve yanılgılardan uzak kalabilmenin mucizelerini yaşıyorum. Mottonuz olsun. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.
Güneş, yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, gökyüzü Aralık ayı enerjilerinin sizlere oldukça iyi geleceğini, işle ilgili konularda istikrar, büyüme, çok daha farklı noktalara gelebileceğiniz güçlü enerjileri müjdeliyor sizlere. Bu hafta katıldığınız bir etkinlik veya organizasyonda önemli bir teklifle karşı karşıya kalabilir, İşinizle ilgili önemli kazanımlar elde edebileceğiniz bir projenin altına imza atabilirsiniz. Bu döngüde gizliliğe önem vermeli, yapmanız gereken görüşme ve toplantılarda kendinizi özgüvenli bir şekilde ifade etmeye özen göstermelisiniz. Finansal konularda ise geçtiğimiz 6 aydan sonra kazanmaya başlayacağınız ve rahatlayacağınız etkiler söz konusu. Sağlıkla ilgili konularda ise gökyüzü boğaz enfeksiyonlarına karşı biraz daha hassas olduğunuz noktasında uyarıyor sizleri. Öğrenci boğalar, sizler de hedeflerinizle ilgili konularda güvendiğiniz insanlarla fikir alışverişlerinde bulunmalı, öğretmenlerinizin tavsiyelerini dikkate alıp onlardan aldığınız tavsiyeleri uygulamalısınız. Hayatınızda dengelerin değiştiği, öncelik sıralamanızda kendi merkezinizde olabilmenin getirdiği sağlıklı kararlar pek çok ilki deneyimlemenizi sağlayacak. Özel yaşamınızda ise bekarsanız duygusal anlamda size kendini yakın hissettirecek, güven verecek özel bir insanla yolunuz kesişebilir. Kalp kırıklıklarınızın aşkla şifalandığı, kalıcı beraberliklere adım atacağınız enerjilere hoş geldin deyin şimdi. Evli ve ilişkisi devam eden boğalarda ilişkilerle ilgili noktalarda net kararlar alacaklar. Devam etme noktasında kararlıysanız eş veya sevgilinizden beklentilerinizi açıkça ifade etmelisiniz. Sizlere tavsiyem hafta boyunca kendimi seviyor, kendimi onaylıyor, aldığım kararlarla ilgili olumlu maddi manevi zenginlikleri hayatıma taşıyorum. Aldım, kabul ettim, evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, gökyüzü haftaya olumlu haberlerle başlayacağınıza dikkat çekmekte. İş başvurunuz onaylanabilir, İşinizle ilgili dert ettiğiniz bir sorunun çözümlenmesiyle rahat bir nefes alabilirsiniz. Finansal konularda ise gökyüzü dikkatli olmanız, kimseye kefil olmamanız, işle ilgili noktalarda arabuluculuklardan kaçınmanız adına uyarıcı etkileri getirmekte. Başkalarının almadığı sorumluluklar zor durumda bırakmasın sizleri.
Bu hafta iletişimle ilgili noktalarda yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırabileceğiniz, yaptığınız hataları telafi etmenin vicdani huzurunu yakalayacağınız enerjiler söz konusu. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü özellikle mide ve diz kapakları ile ilgili hassasiyetlerinizi önemsemeniz ve tedavilerinizi ihmal etmemeniz adına uyarıyor sizleri. Öğrenci ikizler, arkadaşlardan kaynaklı sorunlara dikkat etmeli, İyi niyetli olmayan arkadaşlarınızla ilgili yapılan aile büyüklerinin uyarılarını dikkate almayı seçmelisiniz. Uzun seyahat ve yolculuklarla ilgili noktalarda ise bu hafta beklentileriniz gerçekleşebilir. Kendinize zaman ayırmalı, işiniz ve eğitiminizle ilgili seyahatleri aksatmamalısınız. Özel yaşamınızda ise durum biraz karışık. İki insan arasında kalabilir, sağlıklı bir karar vermekte zorlanabilirsiniz. Sizlere tavsiyem bu hafta iyice tanımalı, iyice emin olmalı, mecbur hissedip anlık duygularla bir ilişkiyi bitirmek veya başlatmak noktasında aceleci yaklaşımlardan kaçınmalısınız. Hafta boyunca mottonuz: zamanı doğru değerlendiriyor, İç sesimle aklımın getirdiği bilgelikle doğru kararlar alıyorum. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda takdir göreceğiniz, kendinize olan saygınızın da güveninizin de artacağı güçlü enerjileri müjdelemekte. İşinizle ilgili konularda etkinlikler, faaliyetler, reklam ve tanıtımlarla ilgili yapmayı düşündükleriniz varsa salı gününden itibaren gökyüzü sizi desteklemekte, harekete geçin. İş arkadaşlarınızla mesafeyi korumak, geçmişte çalıştığınız insanlarla ilgili konularda yorum yapmaktan imtina etmek, olası yanlış anlaşılmaları ve aleyhinize kullanılabilecek her şeyi kontrol altına almanızı sağlayacak. İşinizle ilgili finansal noktalarda ise aldığınız sorumlulukları yerine getirirken resmi bilgi ve belge aktarımıyla ilgili biraz dikkatli olmalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü alerjik reaksiyonların hafta boyunca sizleri zorlayabileceğine dikkat çekmekte. Özellikle sizlere tavsiyem bu hafta diyet ve tıbbi konularda şifa dolu enerjiler sizleri karşılarken önceliklerinizde kendinize sıra vermeniz gerektiğini unutmayın. Öğrenci yengeçler, sizler de bu hafta daha fazla odaklanacağınız, öğrendiklerinizi başarılı bir şekilde aktaracağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Özel yaşamınızda ise Dargınlıkların sona erdiği, ortak noktalarda buluşup birbirinizi anlayarak hareket etmenin getirdiği romantizmi yaşayacağınız güçlü yansımalar söz konusu. Sevginizi ifade edin ve eşinizle, sevgilinizle olan her şeyi başkalarıyla paylaşmamanız gerektiğine her zamankinden daha fazla odaklanın. Hafta boyunca mottonuz seviyor, seviliyor, aşkın getirdiği huzurla kendimi yeniden yenileyebilmenin şükrü içerisindeyim. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda takdir edeceğiniz, deneyimlerinizden yola çıkarak yaptığınız her tavrın maddi manevi mükafatını alacağınız güçlü enerjileri getiriyor. İş hayatınızın yoluna girdiği, yeteneklerinizin takdir gördüğü, yaptığınız konularda aldığınız sorumluluklardan dolayı size muhalefet eden insanların bile takdiriyle karşılaşmanın haklı gururunun içerisinde olacaksınız. İşle ilgili konularda bu hafta iyi bir gözlemci olmak, yaklaşımlarınız, tepkileriniz, talepleriniz noktasında net bir şekilde kendinizi ifade etmek en yüce hayrınıza olacaktır. Finansal konularda ise hafta boyunca önemli kararlar, yatırım planları ile ilgili noktalarda gelişmeler sizleri karşılamakta. Tereddüt etmemeli, etki altında kalmadan şans ve akıllı yatırımları iyi değerlendirmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise hafta boyunca mide ile ilgili hassasiyetleriniz yükselebilir. İhmal etmeden, kendi kendinize geçirmeye çalışmadan uzman bir hekimin tedavisini uygulamalısınız. Öğrenci aslanlar, sizler de bu hafta eğitiminizle ilgili konularda yeni arayışlar, yeni bilgilerle kendinizi geliştirebilir, zorlandığınız veya karar vermeniz gereken konularda netlik kazanabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise aşk dolu enerjiler sizleri karşılıyor. Bu enerjiler altında duygularınızı ifade etmekten, sevdiğiniz insanla vakit geçirip ona kendini özel ve değerli hissettirmekten kaçınmayın. Romantizm yaralarınızı sevgiyle şifalandırabilmeyi, üçüncü şahıslardan kaynaklı sorunları aşabilmeyi kolaylaştıracaktır. Hafta boyunca mottonuz, sevip sevildiğim insanla bir olabilmenin, biz olabilmenin şükrü ve güzelliklerindeyim. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.
Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, gökyüzü bu hafta işle ilgili konularda girişimci olmanız adına destekliyor sizleri. Başkalarından kaynaklı aksaklıklar geri planda kalmanıza sebebiyet verdiyse şimdi sahne sizin. Kapıları çalmakta, işinizle ilgili istek ve taleplerde bulunmakta tereddüt etmeyin. Mesleki konularda kendinizi geliştirebileceğiniz organizasyonlar ve etkinliklerle size fayda sağlayacaktır. Ayrıca aranızda problemler yaşadığınız kişiler, ortaklıklar veya çalışma arkadaşlarınızla ilgili noktalarda hakkınızı arayan bir tutum içerisinde bulunmalı. Bir şeyleri yapıp edip de yok sayanlara net tavrınızı ortaya koymalısınız. Koymalısınız ki profesyonel anlamda hiçbir şey başarınızı gölgeleyemesin. Finansal konularda ise bu hafta her türlü riskten uzak durmalı, var olan şartları koruyup geliştirmeye odaklanmalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü, göz ve kulaklarla ilgili hassasiyetinizin artabileceğine dikkat çekmekte. Bu anlamda rahatsızlıklarınız varsa uzman bir hekime görünmekte geç kalmayın. Öğrenci Başaklar, sizler de öğretmenlerinizin takdir ve desteğini alarak eğitiminizle ilgili önemli karar ve başvurularınızda istediğinizi elde edebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle özel günleri atlamamaya dikkat etmeli, onu anladığınızı, önemsediğinizi hissettirmenin bir zayıflık olmadığının bilinciyle ilerlemelisiniz. Hafta boyunca mottonuz kendimi seviyor, kendimi onaylıyor, kendime olan güvenimi yükseltip işimde, ilişkilerimde başarı ve mutluluğa erişiyorum. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, işinizle ilgili konularda son derece şanslı etki ve enerjilerle karşı karşıyasınız. İşinizin getirdiği imkanlar sayesinde hayran olduğunuz bir insanla tanışabilir, duygusal hayatınızda onu sizi etkileyecek yakınlaşmalar içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Bunun yanı sıra işle ilgili önemli görüşme ve toplantılar, sorumluluğunuz dahilinde olan meselelerle alakalı gözden geçirmeler, teyitler, olası aksaklıkların önüne geçmeniz açısından fayda sağlayacak sizlere. Bunun yanı sıra işle ilgili hedeflerinizi yükseltmek, yenilikçi yaklaşımlar içerisinde bulunup bunu meslek hayatınıza taşımak başarınızın ışıltısını daha da yükseltecektir. Finansal konularda ise hafta boyunca Alacak ve vereceklere dikkat etmeli, sizden borç isteyen arkadaşlarınıza güvenerek hareket etmemelisiniz. Aksi takdirde haftanın ilerleyen günlerinde problemler yaşayabilir, finansal anlamda kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise diyete başlamak, tıbbi küçük estetik operasyonlarla ilgili düşünceleriniz varsa enerjiler sizden yana, hiç durmadan ilerleyin. Eğitim hayatı devam eden öğrenci teraziler, zihniniz bulanabilir. Kendinizi doğru şekilde ifade edemeyebilir. Geri planda kalıp adeta bir şeylerden kaçan bir tutum içerisinde bulunabilirsiniz. Bu durum öğretmenlerinizin de ailenizin de tepkisine sebebiyet verecektir. Hiçbir olay ve kişinin sizi bu hale getirmesine izin vermeyin. Özel yaşamınızda ise evli ve ilişkisi devam eden teraziler aile ve arkadaşlardan kaynaklı gerginliklere dikkat etmeliler. Bekar ve ilişkisi olmayan terazilerse işiniz gereği tanıyacağınız bir insan sizi fazlasıyla etkileyebilir ve hayran olduğunuz biriyle keyifli bir beraberliğin ilk adımlarını atabilirsiniz. Hafta boyunca mottonuz: korkularımdan arınabilmiş olmanın getirdiği cesaretle hayatımda olumlu, maddi, manevi güzellikler içerisindeyim. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, bu hafta sizler için işle ilgili konularda son derece şanslı enerjiler söz konusu. İşinizi değiştirmek, kendi işinizi kurmak, sorunlu bir ortaklığı bitirmek gibi düşünceleriniz varsa haftanın ilk gününden itibaren harekete geçin ve ilerleyin. Uzmanlarla iletişime önem vermek, kendinizi sıkışmış hissettiğiniz noktalarda onlardan destek almak da hedeflerinize ulaşmanız açısından fayda sağlayacak. İşle ilgili noktalarda özellikle devam eden bir ortaklık ve üzerinizde yasal sorumluluklar varsa iyi bir hukukçuyla istişare etmek, olası mağduriyetler ve haklarınızla ilgili bilgi almak bilinçlenmenizi ve hak ararken doğru bir tavırla ilerlemenizi sağlayacaktır. Finansal konularda ise gökyüzü hafta boyunca riskten uzak durmanız adına uyarıyor sizleri. Yatırım planlarınız varsa bunları gizlilik çerçevesi içerisinde yapmalı. Mümkünse bilmediğiniz alanlara yatırımlardan uzak kalmalısınız. Bir an için cezbedici gelecek şeyler ayın ilerleyen günlerinde finansal krizler ve yerine getirilmeyen sözlerden kaynaklı yükümlülüklerle karşı karşıya bırakmasın sizleri.
Sağlığınızla ilgili konularda ise kronik sağlık problemleri olan akrepler şifa sizden yanayken tedavileri ihmal etmeyin. Ayrıca saç kesimi, cilt bakımı ile ilgili noktalarda da bu enerjileri iyi değerlendirin. Öğrenci akrepler, sizler de bu hafta arkadaşlarınızla öğretmenleriniz arasında sıkışıp kalabilir. Arkadaşlarınızın yanlışına onları kaybetmemek adına verdiğiniz destekten dolayı öğretmenleriniz tarafından yaptırımlarla karşılaşabilirsiniz. Özel hayatınızda ise bekar ve ilişkisi olmayan bir akrepseniz yoğun ilgi göreceğiniz, duygusal yakınlaşmalar içerisinde olacağınız enerjilere hazırlıklı olun. Evli ve ilişkisi devam eden akreplerse bu hafta karşılıklı anlayış ve uyumla ilişkilerindeki gerginlikleri iyileştirebilecekler. Hafta boyunca mottonuz işimde yeteneklerimi sergileyip başarıya ulaşabilmenin maddi manevi zenginliklerini kabul ediyorum. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar. Gökyüzü bu hafta işle ilgili konularda her türlü keskin karardan, keskin söylemden ve değişimden uzak durmanız adına uyarıyor sizleri. Var olan şartları iyileştirmek, bozulan ilişkileri yapılandırmak olsun gayretiniz. Aksi takdirde anlık duygularla hareket etmek, pişmanlık duyacağınız ve telafi edemeyeceğiniz olay ve durumlara sebebiyet vermesin. İşle ilgili noktalarda sorumluluğunuz dahilinde olan parasal konuları, resmi belgeleri gözden geçirmeli, kontrol etmeli, sizin sorumluluğunuzda olan işleri başkalarının yapmasına müsaade etmemelisiniz. Aksi takdirde iş yükünüz artabilir ve yasal yaptırımlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Bunun yanı sıra sağlıkla ilgili konularda şifalandığınız, ruhunuzu, bedeninizi güçlendiren enerjilerle karşı karşıyasınız. Bu hafta saç bakımı, cilt bakımı gibi aktivitelerde olumlu sonuçlar sizden yana. Öğrenci yaylar, sizler de hafta boyunca öğretmenlerinizle de arkadaşlarınızla da ilişkilerinizi düzeltecek disiplinli çalışmalarınızın takdiriyle ilişkilerinizde, eğitiminizde sürpriz destekler alabileceksiniz. Finansal konularda yatırım planlarınız, alım satımlarla ilgili noktalarda hafta boyu uygun sizler için. Özel yaşamınızda ise durum biraz karışık. Eş veya sevgilinizin sizin bilginiz dışında yaptığı paylaşımlar Başkalarının hedef tahtası haline gelmenize, aileyle ilgili konularda söylenmemesi gereken şeyleri eşinizle paylaşıp krizlere sebebiyet verebilir. Dikkatli davranın. Ve hafta boyunca mottonuz söylemlerimin sakinlikle ilerlemesine, kendimi doğru şekilde ifade edebilmenin güzellikleriyle ilişkilerimin iyileşmesine niyet ediyorum. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, gökyüzü bu hafta kıskanç insanlardan kaynaklı iş hayatınızda krizlerle karşılaşabileceğinize dikkat çekmekte. Yerinizde olma arzusuyla size zarar vermeye kalkacak çalışma arkadaşlarınıza veya rakiplerinize dikkat etmeli. İşinizle ilgili konularda her şeyi paylaşmamanız gerektiğinin bilinciyle ilerlemelisiniz. Bunun yanı sıra işiniz gereği yapmanız gereken seyahat ve toplantılarda kendinizi en saf, en doğru şekilde ifade etmeye özen gösterin. Hak alınmaz, istenir ilkesiyle ilerlerseniz eğer fırsatı kendiniz yaratır, dikkat çekmeyi başarır, işinizle ilgili çıtayı yükseltip istediklerinize odaklanırsınız. Finansal konularda ise hafta boyunca inişli çıkışlı enerjiler söz konusuyken alım satımlardan uzak durmak, yeni borçlar, yeni yükümlülükler almaktan kendinizi sakınmak ve aile bireylerinizi bu noktada uyarmak en yüce hayrınıza olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise bedeninizin de ruhunuzun da şifalandığı enerjiler söz konusu. Bedeninize iyi davranmak için spora başlayabilir, saç kesimi, cilt bakımı, küçük estetik dokunuşlarla bedeninizi, ruhunuzu daha iyi hale getirebilirsiniz. Öğrenci oğlaklar, sizler de bu hafta sorumluluklardan kaçtığınızda öğretmenlerinizin de aile bireylerinizin de ciddi tepkisiyle karşı karşıya kalıp üzülebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise bekar bir oğlaksanız ilgi duyduğunuz insanın duygularınıza cevap vermesiyle heyecanlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Evli ve ilişkisi devam eden oğlaklar da inatlaşmalardan uzaklaşıp birbirinizi dinleyip barış, ahenk ve uyumun getirdiği huzuru hafta boyunca deneyimleyebilirsiniz. Hafta boyunca mottonuz işime sahip çıkıyor, değerlerimin yüksek bilinciyle hareket edebilmenin bereketini yaşıyorum. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.
Güneş, yükselen ya da ay burcu kova olanlar, gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda yeni başlangıçlar, yeni başvurular için destekliyor sizleri. İşle ilgili her türlü yenilikçi yaklaşım ve size destek veren insanların söylemlerini önemseyerek ilerlemek, isteklerinizin kısa süre içerisinde gerçekleşmesi açısından faydalı olacak. Bunun yanı sıra işle ilgili konularda küçük meselelere büyük tepkiler vermemeye olsun gayretiniz. Şimdi resmin bütününe odaklanmalı, hedeflerinizle ilgili noktalarda zihninizi karıştırmak isteyen art niyetli insanların rüzgarına da kapılmamalısınız. Finansal konularda da olumlu enerjiler söz konusu. Emeğinizin, çalışkanlığınızın meyvelerini toplamaya hazır olmalı ve birikim yapıp yatırım planlarınızla ilgili her şeyi araştırmalısınız bu hafta. Sürpriz yatırım planları hafta sonuna doğru gerçekleşebilir. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü, göğüsler ve sırtla ilgili hassasiyetleri önemsemeniz adına uyarıyor sizleri. Öğrenci kovalar, şimdi haylazlık zamanı değil. Odaklanmakla ilgili, konsantrasyonla ilgili problemleriniz varsa ailenizle, öğretmenlerinizle bunu paylaşmalı. Gerekirse bir uzmandan süreyi uzatmadan destek almalısınız. Özel yaşamınızda ise bekar ve ilişkisi olmayan kovalar kalıcı bir enerjiyle seveceğiniz, sevileceğiniz bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Evli ve ilişkisi devam eden kovalarsa kendi yakınlarınızdan kaynaklı huzursuzluklar çıksın istemiyorsanız eğer kontrolcü ve zamanında müdahaleci davranmalısınız. Hafta boyunca mottonuz yeni başlangıçlara inanıyor, yeni başlangıçları gerçekleştirebilmenin maddi, manevi olumlu geri dönüşümünü yaşıyorum. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu balık olanlar, gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda kendinize güvenmenizin fazlasıyla önemli olduğuna dikkat çekmekte. Özgüveninizi bozmaya çalışan, yaptığınız işlerde sizi tereddüte düşürdüklerinde kendi başarınızı gölgeler, bir anda gizli ve açık düşmanlıkların tam merkezinde kalabilirsiniz. Aman dikkatli olun. Yaptığınız işe güveniyorsanız, doğruluğundan eminseniz hiç kimsenin sizi tereddüte düşürmesine müsaade etmemelisiniz. Ve bunun yanı sıra yetkilileriniz, çalışanlarınızla ilgili yaptığınız konuşmalarda üçüncü şahısların tanıklık etmemesine de dikkat etmeniz önem taşımakta. Bilgi ve veri hırsızlıklarına karşı tedbirlerinizi arttırmalı, Kendi sorumluluğunuzun dışında sorumluluğu paylaştığınız insanlara karşı da denetçi olmalısınız. Ayrıca hafta boyunca işle ilgili konularda kullandığınız materyallerin güvenliğiyle ilgili tedbirleri arttırmanız faydanıza olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü, bağışıklık sisteminiz ve ayaklarla ilgili hassasiyetinizin yüksek olduğuna dikkat çekmekte. Mutlaka tedavi olmalı. Kilo probleminiz varsa diyete başlamak için haftanın enerjilerini doğru kullanmalısınız. Öğrenci balıklar, sizler de bu hafta kendinizi geliştirmeye açık hareket ettiğiniz takdirde öğretmenlerinizden gelecek destek ve sürpriz burslarla sevinebilirsiniz. Daha etkin ve daha sosyal olmaya olsun gayretiniz. Özel yaşamınızda ise çocuklarınızla iletişiminiz önem kazanmakta. Bazı şeylerden kaygılarınız, rahatsızlıklarınız varsa iletişime önem verip kendinizi dinletmek için sakin tutumunuzu sürdürerek ilerleyin. Evli ve ilişkisi devam edenler bu hafta eş veya sevgiliden gelecek güzel haberler ve jestlerle sevinecekler. Bekar balıklar, sizler de bu hafta yeni başlangıçlar için acele etmemelisiniz. Hafta boyunca mottonuz işimle ilgili konularda kendime güveniyor, doğruluğundan emin olduğum her şeyin arkasında başarıyla durabilmenin getirdiği güzellikleri deneyimliyorum. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.